Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün tek başıma Murder Mystery oynuyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şeriftim ama manyak katil benim kafamı kesti arkadaşlar. Karşım git. Bak o şerif. Şerife vurursan ölürsün. Manyak. Bakalım ne yapıyor. Lan keseceksene. Kestim manyak. Aha. Çocuk onun yanına gittiği için öldüler. Bu sefer gördüğünüz gibi katil şeriftim. Abi benim şansım neden bu kadar düşük? Ha, başka insanlar ilk turda şey, katil olur, ben olamıyorum ya. Bu bu en güzel bu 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 en güzel bu. Bu ulan. Bak bu olacak he. Haberin olsun ha, bu olacak he. Bak bu bu. Bu canımsı olacak. Çapara çapara tapara tap. Bla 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 bla. İnşallah murder oluruz, amin. Murder ver. Yeah, hadi bakayım. Ağlayın. Hadi bakayım. Murder. Oh, murder verdi. Murder murder verdi. Şimdi herkes keseceğim. Ne yapıyorum? İkisini keseceğim. Gel buraya. Karşım ne? Hoca. Ah ya. Abi ben seni ne diyeyim ya? Direkt ben öldüm ya. Of ya Allah'ım ya. Öf. Ne güzel murder'dık. Şu Ertuğ çok pro. Adam katil olduğunda pro, şerif olduğunda pro. Direkt ben göstermeseydim. Ne güzel kesecektim ama gelmedi. Kesemedik. En güzel bu. Biz kaybediyormuş. Susun lan. Ha, ezik bizimki oldu işte. Ezik, ezik. Ezik. Bu ne lan? Sapsarı adam. <laughs> Arkadaşlar burada nasıl trade atıldığını ben bilmiyorum. Lütfen yorumlara yazın. Hadi bir murder. Şu innocent olmayı hiç sevmiyorum. Kesmeyin beni. Oha. Bak çocuk katil. Katil orada. Oğlum gelecek kesecek bizi manyak. Birinizi kesecek göreceksiniz. Katil buymuş. İki kişi kesmiş orada benim ya. Ne şerru ha. Oha çocuğun bulduğu yere bak. Kardeşim gelin alın. Kelleyi kesin şu Babanistan'ı. Babanistan ne lan? Yunanistan o. Bunu da kesti. Bunu da kesti. Ulan nerede o? Bana gelince kes, bana bana gelince kesiyorsun. Adamları gelince kesmiyorsun ya. Adama bak. Sinirlendim ya. Ee. Biz kaybetmiyor. Ah be.
Oha. Türk bayrağına bak. Herkes Türk bayrağı asmış. Çok güzel. Türk bayrağı seveyiz. Kocaman, kocaman Türk bayrağı astık. Abi şu baba insan ne kadar şanslı ya. Biz kaybediyor. Neden biz kaybediyoruz oğlum? Ben oyun bozuldu. Ya şu babanızın efsane şanslı. Dört üst adam katil oldu ya. Babanızına bak. En iyisi bu. Çok iyisi bir yer göstereceğim size artık. Yani katil olmazsak katil katil. Katil olmazsak, katil olursak herkesi keseceğiz yani. Ya fışık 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 diye kesmeye çalışacağız. İnşallah keseriz. Murder vermez bana. Oha şerif oldum lan. Oha. Katil gördüm anda vuracağım. Biz kaybediyor. Ay ben seni ya. Katil direkt katilin bildiğin yan kucağına gitmişim ya. Of ya. Ne katilin kucağına gittim ya. Çok sinirlendim ya. Bak. Demin duvara yaslamış. Çocuğum sen onu kimse kesemez. Abi ya. Üf, çok mutsuzum ya. Direkt ben kesildim ya. Uf ya. Uf ya. Kaybediyor. Evet biz kaybediyoruz. Ay, direkt ben katil kucağına gitmiş. Manyak. G parçık diye öldürseydim ya. Lan katil kucağına gitmişiz ya. <laughs> Katil gel beni öldür demişim abi ya. Kız saçmalık olmaz. Ulan cabu cabu cabu. Katil oğlum ilk seni öldüreceğim oğlum. Şey, şerif olsun da ilk seni öldürürüm. Bak fışık diye kes.
Katil oldum, ilk seni kesmezsin. Benim adım da Rüzgar değil, kardeşim. Tam kardeşim. Ulan ha çocuğa bak. This, this, this. Deniz, deniz, deniz. This, this. Evet, evet. Şey, silah alacak fıçık diye kas kısacak. Bak. Kardeşim ben de sence hemen gir oraya. Öl. Tamam mı? Aa girdi. Alamadı. Kardeşim al çık al. Kaç. Kaç. Katil geldi. Erdo kaç. Erdo. Erdo kesecek seni Erdo. Erdo gitti. Oo gitmedi. Vurdu. Helal helal Erdo. Hadi bakayım. X X X X X Erdo. Cık. Ne oldu lan murder? Ne oldu lan? Ne oldu? Böyle Erdo kardeşim seni keser ha. Haberin olsun ezik. Ezik direkt ben öldü. Aslında ben de direkt öldüm ama ben yani hemen bu bıçağımı çıkarttım. Adam beni gizli yerde öldü. Ben açık yerde püf diye çıkarttım. Aa bu, bunu hiç sevmiyorum ama bunu seçeceğim. Çok çok saçma. <laughs> Bunu hiç sevmiyorum ama bunu seçeceğim. Saçmalama bak. Ben kaybettim. Hadi murder, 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 murder. Murder ya. Oley murder. Oğlum ben sen murder ne şimdi? Bir bana murder ver, bir bana murder ver. Kalbin kucağına gidersem çok üzülürüm ha. Ya ikidir oha. İkidir kalbin kucağına gidiyorum ya. <laughs> Ya çok pis kokuyor. Koş hemen koş koş koş. Bakın arkadaşlar şöyle şöyle bilmeyen arkadaşlarımız varsa böyle buraya diyorsun. Yes. Bakıyorsun. Evet arkadaşlar ben Erdo. Selam. <laughs> Gelecek ki katil. Burada biri varsa öldü diyorlar. Ben varım abi. Evet sana ben. <laughs> Ah çocuk. Çık çık.
Ben kaybediyor. Yes yes kaybediyor. Kaybe kaybe kaybediyor. Kaybediyor. <laughs> Arkadaşlar bu arada e, size bir şey söylemek istiyorum. Ama yani bu ikinci oluş ve başka bir şey olacak. Oyuna yüz yetmiş üç lira yatıracağım. yetmiş dört lira pardon. Yani iki bin Robux alacağım arkadaşlar. iki bin Robux ya. Abi iki bin Robux ne kardeşim ya. Ne grup kuracağım. İlk önce Adopt Me'de çok güzel eşyalar alacağım. Dur biri var mı? Lama kimse girmiyor ya. Artık bir action yaşamak istiyorum ya. Dışarı çıkayım da katili bulayım. Action yaşayayım. Ha, kaç kaç katilden kaç. Action yaşa hadi. Bir action yaşamak istiyorum. Deniz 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 deniz. Çık. Evet, katil kesin burada. Kesin kaç. Katil oradaymış. Olamaz katil. Pislik katil. Maça. Katilden kaçın. Pislik katil. Vur kardeşim. Lan bir vuramadın. Herkes katilin peşinde. Herkes çıktı. Ah, kes lan beni. Allah bana geliyor. Aldı. Lan Şerif aldı. İki Şerif'i de aldı manyak. Oğlum alın lan. Alın şunu. Kaç. Kaç. Kardeşim çık lan adamın bıçağından. Allah'ım ya. Ya. Ya beni neden kesiyor? Ama katil hack. Evet, gerçek, gerçekten katil hack arkadaşlar. Yeah, hadi bakayım. Ağlam. Mini Mini sıfır üç yirmi son. O ne? <laughs> Ben şey bak. Aa, karşım. Evet arkadaşlar, ben zaten böyle noobum. <laughs> Merak etmeyin, oyuna Robux yatıracağım. Ben de bulaşacağım. Artık bundan sıkıldım ya. Bu kıyafetten sıkıldım ya. Sıkıldım zaten. Sıkıldım ya.
Bu. Alev çekecek, bu çekecek. Onu çok seviyorum. Burada da katil olayım da böyle fışk diyeceksin. Fışk, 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 fışk diyeceksin. Murder. Evet, murder oldu, murder. Murder oldu, murder. Murder oldu, murder, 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 dır dır. Murder, murder, murder. Kafayı dır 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 dır. Murder, murder, murder. Kafayı dır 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 dır. Murder, murder, murder. Kafayı dır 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 dır. Şarkı uydurdum. Murder. Murder, murder, murder. Dur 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 dur. Ben bu çocuktan yine korkuyorum. Kimseye güvenmiyorum. Güvenmiyorum ama şu pembe şu çocuğa güvenebilirim. Şu çocuk çünkü katil birliğin kastinde benim yanımda. Ve kimse onu kesmedi. Neydi ve burada bahçede biri ölmedi. Ulan katil buradaysa gitsin ya. Çocuğumuz var. Kaç. Bu çocuktan şüpheleniyorum. Çocuk hep bizi takip ediyor. Bak öyle geliyor. Benim yanıma geliyor. Bak çocuk olabilir. Şu çocuk ve şu çocuktan şüpheleniyorum. Yeni geldiler. Biz kaybediyoruz. O iki çocuğun yanına gidenler belki. Hadi ya. Oğlum katil kimse çıksın. Aa, Şerif burada. Kesti. Tamam, buradaki hiçbir çocuk katil değil. Hiçbir çocuk katil değil. Ama şu sarılı. Sarılı. O dedim. Dedim o sarılı diye dedim. Geri geldi ve çok hızlı geldi çocuk. Geliyor mu? Orada. Kesti. Tek ben kaldı.
Ha. O şekil. Ah! Çok iyi, çok iyi hareket yapmıştım ya. Tek ben kalmışım. Çocuk iyi oynadı yani, hakkını yemeyiz. Çocuk baya baya iyi oynadı. Ben orada ben orada efsane şekilde bir hareket yaptım arkadaşlar. Ay Kyle oradan geldi, ben bir anda bunu fışk yaptı ama beni kesemedi. Prolog. Şey zıpladı öyle, ben zıpladı. Ben böyle yana kaçtım, ondan sonra tekrar yana yana fışk diye böyle zıpladı. Ondan sonra kesmeye çalıştı ama kesemedi. Çünkü pro. Böyle bir hareket çıktım var ya, bir hareket çıktım. Police station, police, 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 police. En iyisi bu. Çık çık. Böyle hayat bana dönüyordu. Bir kalbim murder veriyordu. Ay ben senin murder vermene şimdi. Kaybediyordu he. Katiller beni öldürmesin. Dini dini dini. Bir kişi katil oluyor ama kim oluyor yani? Katil olacağım, gelin ben şerif olacağım. Sonra bir kişi. Arkadaşlar herkesin yapacağım bütün arkadaşlar. Ondan sonra ne yapacak? Hayır olamaz. Neyse arkadaşlar. Bu arada biraz, evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gel geldik. Hepinizi seviyorum. Ve kari kari şu.